Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Blocuk oynuyoruz. Blocuk. O neydi? Ne yapıyorsun sen? Hile mi o? Ay pisiz lan. Ne yapıyorsun sen? Sen ne amaç peşindesin? Bana onu anlat. Sen ne amaç peşindesin? Sen ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Sen kimsin? 36. Tamam. Evet. Aynı taktik. Gün 7 tane mi? Bedir'le sizin de o ne ya? Sarı bize geliyor. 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 Fırtına gibi kaplayacağız. Fırtına. Kır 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 kır. Kırtırtmam bu yatağımı. Kırtırtmam. Size vermem. Vermem. Enelere vermem. Vermem. Vermem yatağımı yani. Vermem. Ölürüm de vermem. Enes mi o? Kırdı. Kime diyorum ben? Kime? Öldün lan sen, öldün. Bitti. Direkt kırıldık. Direkt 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 direkt. He. İstemiyorum, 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 istemiyorum. Abi 57 level'ım. Elimde top gibi bir şey var abi. Gelmeyin. Gelmeyin. Gelme. Gelme. Oh be. Elmas. Bizimki bir işe yarar. Lütfen. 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 Korkuyorum. 3 tane. Gel. Al şöyle altın elma. Kır kır. Oh, sarılar güzel oynuyor. Sarılar çok güzel oynuyor. Bizim fırın mı gelişmiş? Bu kadar hızlı şey çıkıyor. Anlamadım ki. Fırın yok bir level. Bende altın artıyorlar. Nasıl oluyor? Ay ben ne yaptım ya? Şu anda çok pis korkuyoruz. Evet. Nasıl korkuyoruz? Çok pis korkuyoruz. Şu taktiği al. Şu taktiği al ne ya? Bizimki çıkacak. Çıkay. Son. Hadi çık. Çıkmıyor ya. İnadına çıkmıyor inadı. Herhalde sevmiş beni ya. Çıkmıyor.
Altın elma ya, altın elma, altın elma, altın elma, altın elma. Çıkacaksan çık oy. Beleş yani çıkmak. Beleş 5 tane mi? Abi altın elma al. Bomba al. Alamıyoruz, al. Aldım. Lag oldu bir. İki, bir tane daha altın elma. Sarılar gelin bakayım. Ne biçim bir ya? Lag yok. AFK. Aa, çalıştı. Abimiz çalıştı. Sen çalıştın mı? Sen çalıştın mı? Helal olsun. Çekil. Çekil bak, ben manyağım. Çekil ha. Çekil ha, ben manyağım ha. 4 tane demirimiz vardı. Blue'ler GG. GGS. Ölmeye geliyorum. Ölmeye geliyorum. Bitirmeye geliyorum. Yellow bir kişi. Yellow GG. Yandın mı sen? Yellow'ları buraya getirmem ki ben şimdi. 62 mi? Hemen. Hemen. Adam geldi. Kimse yok. Çık çık. Puf, herkes kırıldı. Griden Enes kalmıştır. %100 Enes. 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 Enes kara. Enes. Enes neredesin? Yellow'dan bir kişi, bizden iki kişi, helal olsun bize. Bizim adam hala yaşıyor. Ölmemiş yani. Kılıç kılıç kılıç, altın elma, altın elma, her şeyi al. Direkt ye. Cici cici etmeye gidiyoruz ya. Proyuz, başa da belayız. Ama al şunu. Belki bir şey bir yerimize yarar. Abi ikisi nerede? Takım olduysa sıkıntı ha. Orada bir kere deneyelim. Daha önce hiç kaybetmediğim. O ne ya? O neydi lan? Bir şey gibi hissettim de bir şey. Diamond 2 de ver. Adam geliyor.
Benim de ok ve yayım var ha. Senden daha efsane ok ve yayım. Sağ ol kardeşim bomba attığın için. Benim de bombam vardı da sana harcamak istemiyorum. Ben bombamı adamlara harcarım. İlla harcatacak kendini ya. İlla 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 harcatacak kendini. Kendini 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 bana. Kendini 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 bana harcatma. Ay gelin buraya. Ne oluyor öyle? O ne öyle? Şş, kardeşim. Abin geldi abin. Çık ortaya. Enderpearl mı attı? Üf, düşüyordum lan. GG'sin ha sen. Değil mi? GG. Hayır. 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 Neyse başka bir oyuna girelim arkadaşlar. Neyse boş ver. Şimdi bize artistlik yapanları kesiyoruz. Kastı ya birden. Ne çıktı? Bir şey çıkmadı. Bir şey çıkmadı. Sahte bunlar. Yine mavi miyiz? Yok la biz mavi miydik? Hatırlamıyorum. Reddik ha, reddik ya. Ördek kafalı. Ördek kafalı bir şey var. Gözlüklü var Einstein. Maşallah. Zeki takımımız var. Çok zekisiniz. Çok. Bak bu ördek, bu Einstein. Bakayım lan gözlüğüne. Hakikaten benziyor ona. O ne lan? O ne öyle? Bedi kapla bedi. Bedi kapla Allah rızası için. Bedi kapla. 40 oldu lan. Kas. Blok. Neyse ben de altın kendisi artıyor. Güzel bir şey ya. Neyse boş ver. Hop, hop. Goodbye, good. Öleceğim la. Kim çekti bu yolu? Onun çekişini de çekelim de.
Dur dur. Bir kişi. Bana ne bana? Kes. O 3 tane at lan şuraya, at at. Yeşilleri kırsam. Yeşilleri kırsam yeşile düşman olacak. Oo. Selamun aleyküm. Yeşiller kırılmış. Yeşil mi burası? Aa bizimki atladı, adam atladı. Atlayayım mı peşinden? Atlayayım mı? Atlayayım mı peşinden? Aa, o ne öyle? Aha, adamsızlar geliyor. Arkamdan adam geliyor %1. Selamun aleyküm. Sal kardeşim. Niye ben? Niye? Niye beni seçtiniz? Niye ben? Sana ne? Saman ye. Ben tokum, sen ye. İlkokuldayız. Baban gir. Baban giller. Bizimki bizimkini kesiyor. Yoksa bizimki bizimki değilmiş. Bu kaşınıyormuş. Ay tavuk kafa. Rumiz. Aa bizimkiymiş ya bu. Biziz ya bu, biziz. Tam bir biziz. Redmiş la bu. O ne öyle? WhatsApp'mış öyle. Avra. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Hayırdır? Hayırdır? Adam mı kesmeye geldin? Adamsa adamı kesersin. Mavi, mavi biz miyiz? Kılıç. Kılıç, kılıç, kılıç. Kılıcım var, göğüm var, her şeyim var, bir şeyim yok. Yeşiller nop, kafalar olsun. Ne diyorum ya ben? Sus sus. Ölmeden bir gün geçiriyoruz resmen. Ay ben burada yokum ha. Ben Osman'ım ben. Ben kimseyim. Ben bakma lan sıfırım. Kırdım, kırdım, kırdım. Evet evet. 4 kişiye dalıyor. Ya hak. Dırırırım rım rım. Hepsi AFK lan. Yarısı AFK bunlar. Bak hepsi AFK. Yanarak öldü bir kişi. Dırırım rım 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 dırım. Oha. Sen nereden geldin ya? Sen adam mısın? Kestim bak. Kestim bak. Kestim. Çubuk varmış. Çubuğu koy oraya. Ölün. Yatağımız matağımız filan kırılınca takarız. Takarız kolumuza, gezeriz kolumuza. Yalnız yeşilleri bitirdim ha. Helal olsun bana.
Ya siz nasıl bir kule yapıyorsunuz Allah rızası için ya. Kule kule. Bak burayı da kapatmışlar. İlla çit. Tövbe tövbe. Çitlerin üstünden geçip düşecektim lan tövbe. Oha o ne lan? Kim kaldı? Red mi kaldı? Yo, yellow kalmış. Evet düşünüyoruz. Onlar ne yapıyor öyle? Yürü yürü yürü. Arkandayım bak. Arkandayım ha. Tek arkandayım. Yani gelmiyorum. Ben seni izleyeceğim ya. Korkuyorum. Korkmuyoruz lan biz. Yakma kılıcı al. Gel ay gel gel gel. Kır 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 kır. Abi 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 gel gel ya. Onlar Eston'la mı kaldı? Hem biz de Estonluyuz. Ne yapmalıyız? Ne yapacaktım ya ben? Ha, Emerald toplayıp görünmezliği 4 tane lan direkt geldi. Ya adam aldı ya. Adam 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 bizimki adam. Adam. Düşünsene görünmezlik tam alıyorum, içiyorum, kırılıyor. Adamlar kırılıyor ya da biz. Çok mantıksız. Adamlar yellow ha. Tam bir ölüm takımı. Ölüm takımılar adamı. O neydi la? Ya yine mi burası? Olamaz. Aldım hepsini. Hepsini mi? Hepsini gömdüm. Aha. Tamam, hepsini aldık. İkincisi bu yok. Speed. Speed, speed. Speed. I am the no English. Püf, ne diyorum? I am the English. Pro, cro, tro. Hem sweet. İç. Biliyordum böyle bir şey olacağını. Neyse. Bak. Ne demiştim az önce? Kırıklar. Allah Allah. Ben de kırmaya Yellow bir kişi kalmış. Evet. Zıplatma çubuğumuzu alıyoruz. Bunları alıyoruz. Sonra biz set çekiyoruz kendimize. Armor. Dın dın dın. Sonra bunu çekiyoruz. Bu neyse. Kılıçmış. Kılıcı boş boş aldım ha.
Adam geldi. Adam geldi. Adam geldi. Adam geldi. Adam. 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 Adam değilmiş. Kazandık. İkinci olduk. Evet arkadaşlar. Dur lobiye gideyim bir şeyleri çalayım bakayım bir şeylerimiz var mı yok. Zaten var ay. Bu benim ilk videom. Yani ilk videom. İlk videom ya. İlk videom ya. İlk videom ya, boş verin ilk videom. Kaç saat kalmış ya? Gözükmüyor. Hepsini çalmış. Buradan bir şey çalabiliyor muyuz? Sandık. Sandık 5'i istiyor. Yok ay yok. Bakayım nelerimiz var. Ingot, skhot. Bunlar ne olduğunu hiç tahmin bile etmek istemiyorum. Çünkü ne olduğunu bilmiyorum. Sandık açayım mı? Sandık açayım mı? Açıyorum. 2 tane var. 2 tane. O ne ya? O ne? O ne ya? Cencere, cencere, cen, cen, cencere, cencere, cen, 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 cencere. Protection mu? Protection güzel. Protection'ı 2 tane protection'ımız var. 1 çaktık. 2 çaktık. Diğerlerini de çaktık. O ne? Sotki and home hand HP. Güzel bir şeye benziyor. Bir şey anlamadım. O yüzden hiç okumayacağım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Video çektik. Video burada bitiriyoruz. Yani yayın var, kılıcım var, bu var, bu var. Evet. Yarın yok. Videonun sonuna geldik. Hadi hoşça kalın arkadaşlar. Videoyu nasıl kapatacağımı bilmiyorum. O yüzden bana bir şey sormayın. Bu ne lan? Hoşça kalın arkadaşlar. Tamamen hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bu arada. Neyse boşverin. Bir şey söyleyecektim de şimdi bir şey olur, bir şey olur. Hadi güle güle. Videoyu kapatıyorum burada ya. Kapatmıyor. Bir tane daha oyun oynasak mı? Minecraft çeksem. Ne çeksem? Hem sen adam mısın?
Minecraft, Minecraft.
Sen cadı. Sen cadısın ha. Sen kimsin? Vay, nereye gidiyorsun lan? Gelin nerede? Bu mu gelin? Sen bununla mı takılıyorsun? Ay bu buranın kadını ha. Yani buna bir şekil şukul yaparsan adamın elinde kılıç var. Seni keser. Bak. Sen yazık ya. Tak. Ya yürüyor. Sen kimsin? Herhalde sen de bunun eşisin ha. Sen kimsin? Sen de bunun eşisin. Neyse hoşça kalın arkadaşlar. Güle güle.